Tüm kanserler gibi akciğer kanserinin de kalıtsal olan formları vardır. Fakat akciğer kanserini daha çok günümüz tıbbında sporadik olarak veyahut da karşılaştığımız kanserojenlere bağlı olarak bilmekteyiz. Bu kanserojenler nelerdir? En önemlisi içtiğimiz sigara, çevresel kirlilikler, radyasyona maruz kalma gibi durumlar sayılabilir. Fakat tüm kanserlerde, örneğin kansere yatkın bir genim varsa bu durumda içtiğim sigara beni daha çok yakınlaştırır. Aslında aile hikayemiz veya kendimizin bireysel olarak kanserlere ne kadar yatkın olduğumuzu bilmemiz, çevresel koşulları yönetebilmemiz açısından oldukça önemlidir. Kansere yatkınlık genlerimizde herhangi bir mutasyon yoksa bile çevresel kirlilikler düşük oranda da olsa bizi kanser yapabilir. Bu açıdan her koşulda kansere yatkın olmasak bile bu çevresel etkilerin mümkün oldukça en aza indirilmesi gerekmektedir. Tobacco dediğimiz zaman, yani sigaranın alt kırılımlarına baktığımızda en az 3 çeşit kimyasal madde olduğunu görüyoruz. Sigara içerken veyahut da çevre koşullarının kirliliğinde bütün akciğerlerimize soluduğumuz kirli hava akciğerdeki o kötü havayı dışarı atmamıza engel oluyor. Bir bebek dünyaya geldiğinde ilk defa akciğeri açıldığında ağlayabiliyor. Ve de neden ölüyoruz? Soluğumuz bittiğinde ölüyoruz. Onun için hayatta kaldığımız sürece en çok kullandığımız organ akciğerimiz. Ve de bu kadar çok kullandığımız bir organın farklı kimyasallara maruz kalması, bu çevre kirliliği olabilir. Bu içtiğimiz sigara veya içtiğimiz başka keyif verici maddelerin de bunlara katkısı olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla akciğer kanseri bütün bu çevre maruziyetlerine bağlı olarak kadın ve erkekte cinsiyet belirtmeden en sık rastlanan kanserlerden birisidir. Çok şanslıyız ki yaklaşık bundan 10-15 yıl önce henüz moleküler biyolojiye daha yolun başındayken onkoloji alanında yaptığı çalışmalarda birine akciğer kanseri tanısı konduğunda çok kısa bir sürede en fazla bir yıl içinde ölümünü beklediğimiz hastalar şu anda, şu anki bilgi ve teknolojilerin kullanılmasıyla birlikte çok uzunca yıllar yaşamaktadır. Bu nasıl oluyor? Öncelikle tümörün moleküler genotiplemesi yapılıyor. Moleküler genotiplemesi yapıldıktan sonra da hastaya uygun olan akıllı ilaç, immünoterapi, hastanın ilaçları olan bütün dirençleri değerlendirilip bundan sonra hastanın tedavi ve izlemi bu bilgiler ışığında yapılıyor. Ve eğer hastanın izleminde herhangi bir rekürrens dediğimiz, yani hastalığın tekrarlaması veya metastaz dediğimiz başka bir organında akciğerindeki kanserine bağlı olarak bir başka kanser meydana geldiğinde de tekrardan bu testlerin yenilenmesi ve tümör biyolojisinin incelenmesiyle tümörün genotiğine bakılaraktan yeni tedaviler, yeni izlem biçimleri bulunabiliyor ve hasta bu şekilde takip edilebiliyor. Periton metastazı olan hastada bile akıllı ilaç seçeneği bulunabiliyorsa, yani o moleküle uygun bir tedavi bulabilmişsek eğer, hani 80 küsur yaşında tanı konulup da 10 yıl yaşayan hasta biliyorum aynı tedaviyle yaşayan. Bunlar oldukça önemli şeyler. Bu gelişen biyoteknoloji bize kanserin akut değil kronik hastalık olma yolunda ilerlediğini ve hatta bir takım kanserlerde olduğunu gösteriyor. Kronik hastalık ne demek? Akut olarak herhangi bir ölümü beklemediğimiz ve de uygun ilacın bulunduğu, ilacı aldığı takdirde de yaşamını sağlıklı bir şekilde devam ettirebildiği bir durumdur, bir hastalıktır. Kronik hastalıklara örnek verecek olursak hipertansiyon, diyabet gibi durumlar da kronik hastalıktır. Önümüzdeki 5 yılda bütün kanser tiplerinin bu şekilde olacağını düşünüyorum. Kanser artık korku kelimesi olmaktan çıkacak diye düşünüyorum açıkçası.